Her zamanki gibi şen şakraktı. Küçücük yüreğinde sebebini bilemediği garip bir burukluk yaşıyordu. Koyunları otlatma zamanıydı. Her zamanki işi olduğundan kimsenin söylemesine gerek yoktu. Gitmeden önce merhamet çınarı annesine yaklaşıp, "Anneciğim, bugün bize makarna pişir," dedi. Ceylan'ın makarnayı çok sevdiğini bilen annesi evet dercesine başını salladı. Ve Ceylan bir daha dönmemek üzere son defa kapının dışına adımını atarak evden ayrıldı. Zayıf, çelimsiz ve ürkek ayaklarla koyunlarına doğru hareket etti. Çocukluğu hep böyle geçmişti Ceylan'ın. Şehirliler gibi oyuncakları hiç olmamıştı. Birkaç kat elbisesi, hatta iki çift çorabı bile olmamıştı. Ancak yoksunluğun, yoksulluğun ve fukaralığın avuçları arasında yüreği bahar çiçekleri kadar sevecen, gözleri laleler kadar candandı. Bir taraftan koyunlarını otlatırken diğer taraftan ağaç gövdelerinin dibinde bitmiş sarımsı çiçekleri topluyordu. Bu güzel çiçekleri merhamet çınarı annesine ve nur topu küçük kardeşine götürecekti.
Çiçeklerini bir ağacın dibine bırakıp koyunları için yaprak toplamaya başladı. Ağaçlardan kopardığı yaprakları koyunlarının önüne bıraktı. Zamanı öğrenmek için saati yoktu. Ancak güneşe bakarak öğlen vaktini öğreniyor, koyunlarını alıp evin yolunu tutuyordu. Bu arada eve gidiş zamanının gelip gelmediğini öğrenmek için eliyle gözlerine gölge yapıp güneşe bakarak zamanı öğrenmeye çalıştı. Güneş ceylanı seviyordu. Küçük ceylana gülümseyerek zamanı haber veriyordu. Son bakışında yine zamanı bildirmiş, biraz daha beklemesini söylemişti. Koyunlarına yaprak toplamaya devam ediyordu. Topladığı yaprakları koyunlarına taşırken yırtılmış lastik ayakkabıları bazen inada binip kendisiyle hareket etmemeye, ayaklarından çıkmaya çalışıyordu. Ama o yırtık ayakkabılara inat, onları yeniden giyip işine devam ediyordu. Her şey tabiatında seyrederken köyün tepelerinde bulunan korku yuvasından ilginç sesler gelmeye başlamıştı. İçerisindeki güçlü ses gürültülerin geldiği yöne doğru bakmasını istiyordu. Ancak hakkında sürekli korkunç hikayeler anlatılan tepeye bakmaktan korkuyordu. Ancak kısa bakış korkunun sarımsı rengini yüzüne nakşetmişti. Bir an önce burayı terk edip eve gitmek istiyordu. Ancak güneşin rengi eve gidiş saatinin henüz gelmediğini anlatıyordu. Annesi ve küçük kardeşi için topladığı çiçekleri son kez kontrol etti. Yine bir ağaca tırmanıp yapraklardan birkaçını kopardı. İki avucuyla kavradığı yeşilimsi yaprakları çok sevdiği kınalı kuzunun önüne bıraktı. Yerinden doğrulup yeniden ağaca yöneldi. Birkaç yaprak daha koparacak, ardından koyunlarını alıp eve dönecekti.
Aniden kulakları sağır eden sesle irkilip gözlerini korku tepesine, sesin geldiği noktaya çevirdi. Ne olduğunu anlayamayan Ceylan'a değen koca mermi bedenini paramparça etmişti. Küçük zerrelere dönen gövdesi etraftaki ağaçlara yapışmıştı. Elleri ve ayaklarının dışında hiçbir şey kalmamıştı. Ceylan'ın yüreği, masum ve çocuksu yüreği tike tike olmuştu. Ramazan'da iki kere Kur'an hatmeden gözlerinden eser yoktu. Ölüm makineleri yeniden galeyana gelmiş, masum yürekli çocuğu feci ölümle hayattan koparmışlardı. Ceylan ölmüştü. Masum yüreği kanatlanıp cennete uçmuştu. Hayattan hiçbir şeyi anlamayan masum yüzlü Kürt kızı. Liceli Ceylan sessizce hayata veda etmişti. Ceylan'ını sarı çiçeklerle bekliyordu anne. Kulakları sağır eden patlamayla yüreğine düşen korkunun izinden Ceylan'ına doğru koşmaya başladı. Oysa Ceylan'ın yerinde yeller esiyordu. Elleri, ayakları ve annesi için topladığı sarı çiçeklerden başka hiçbir şey yoktu. Yıkılmış, tükenmişti anne. Ocağı yıkılmıştı babanın. Ne soranı vardı, ne uğrayanı.